Edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy o tacı emin ol her beladan. Aziz dostlar, her işin kendine göre bir edebi, bir usulü vardır. Hüsnü hat sanatında da bazı edepler, kaideler, kurallar vardır. Bu bölümde bu konular hakkında konuşacağız. Kıymetli dostlar, hüsnü hat sanatı icra edilirken malzemelere karşı dikkat etmemiz gereken hususlar vardır. Kağıda karşı dikkat etmemiz gereken kurallar vardır ve hocalarımıza, üstadlarımıza karşı dikkat etmemiz gereken bazı hususlar vardır. Şimdi her işin, her sanatın, her ilmin kendine göre kuralları vardır ve edep dairesinde bunların yapılması daha da güzeldir. Şimdi hüsnü hat sanatındaki edepleri ele alalım. Birincisi bir kere abdestli olarak çalışmak. Çünkü abdestli olarak çalışmak hem zamanın bereketli olmasını sağlar hem de daha güzel yazı yazmamız konusunda da etkisi vardır. Yani geçmişe baktığımızda bütün ilim ehli insanların hepsi zaten abdestli olarak çalışırlar. Abdestli olarak derse giderler, kitaba abdestli olarak dokunurlar. Yani her işle, her işi yaparken öncelikli olarak abdestli olmaya özen gösterirler. Hüsnü hat sanatına baktığımızda meşk çalışırken, e, hadis yazarken, söz yazarken zaten abdestli olursak iyidir. Ama ayet çalışırken abdestli olmak zorunluluğumuz vardır. Çünkü e, ayet-i kerimede Vakıa suresinde ona ancak temiz olanlar dokunabilir diye ayet-i kerime vardır ve burada fıkhi hüküm olarak bir ayete dokunacağımız zaman abdestli olmamız gerekir. Çünkü abdestsiz olarak dokunmak haramdır, doğru değildir, günahtır. Bu şekilde bunu düşünmek lazım. Tabii ki bu erkekler için her zaman abdestli olmak mümkündür. Bayanların da kendilerine göre dikkat etmesi gerekir bu hususlarda. Yani belirli dönemlerde ayetlere dokunmamak şartıyla söz, hadis ya da başka şeyler yazılabilir, meşk edilebilir. Bu inceliğe de dikkat etmek gerekiyor. İkinci bir husus ise hocalarımıza, üstadlarımıza karşı edeplerimiz. Özellikle kültür yozlaşmasının çok yoğun olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Hele hoca talebe ilişkisine baktığımızda Batı'nın bize dayattığı, bizim kendi içimizdeki bir kültür yozlaşmasından kaynaklı olarak hocaya karşı bazen saygısızlıklar, işte usulsüzlükler söz konusu olabiliyor. Yani bütün mecralarda bu var. Hat sanatında tabii ki kısmi olarak bu yok ama bu hususa çok dikkat etmek lazım. Yani bu alanda da bir yozlaşmanın olmaması için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Hem bir hattat olarak hem bir hat öğrencisi olarak elimizden geldiği kadar bu hususlara dikkat etmek lazım.
Yani bir insanın malzemesine hürmet etmesi, hocasına hürmet etmesi bu alanda başarılı olması için manevi sebeplerdir. O yüzden bu sebepler dairesinde dikkat etmek gerekiyor. Malzemeye karşı edeplerimize baktığımızda ayrıca mesela kalemi açtığımız zaman kalem yongalarını gelişigüzel çöpe atmıyoruz. Onu biriktiriyoruz. Bir ateşte yakıp temiz toprağa gömebiliriz ya da e, o kalem yongalarını biriktiririz. O şekilde de evin bir köşesinde bir süs objesi olarak da kullanabiliriz. Ama gelişi güzel olarak çöpe atılmaz. Ya da hatalı olarak yazılmış mesela meşk kağıtlarını da gelişi güzel olarak çöpe atamayız. Yani ayet yazılıysa zaten atmamız büyük bir günahtır. Ama bunun dışında diğer harflerde karalamalar varsa da bu meşk kağıtları toplanır. Daha sonra temiz bir alanda yakılır. Temiz bir alanda toprağa gömülür. Yani bu şekilde bu yazılar imha edilebilir. Bunun dışında da saklamakta fayda vardır ama eski hattatlar da çoğunluk olarak saklamışlar. Daha sonra onları yakıp temiz bir toprağa gömmüşler. Ama genel olarak saklanabilir. Bunlar muhafaza edilebilir. Şimdi bu hususlar çok önemlidir. Üstadlarımızdan bize nakledilen ve yaşayarak yaşadığımız, gördüğümüz olaylardır. O yüzden hat sanatının edepleri bu konuda çok önemlidir. Ayet ve hadis yazdığımız için çoğunlukla ve Kur'an-ı Kerim'e hizmet amacı olan bu sanatta malzemelerin hepsinde ayrı ayrı önemi vardır. Mesela kalemi açarken çok dikkat etmemiz gerekiyor, düzgün açmamız gerekiyor. Çünkü düzgün açılmış, ucu güzel olan bir kalemle güzel yazı yazmak mümkündür. Ama bir insan kalemine hürmet etmezse, kalemini güzel açmazsa o zaman güzel bir yazı kendisinden beklememeli çünkü mümkün olmayacaktır. O yüzden kalem açmayı, işte iyi kağıdı kullanmayı, mürekkebi güzel bir şekilde hazırlamak, bunların hepsi bu işin edeplerinden, usullerindendir. Ve bu hususa da çok dikkat etmek gerekiyor. Yine aziz dostlar, bir öğrencinin yani hüsnü hat sanatındaki edeplerden bir tanesi de öğrenme aşkının, hırsının devam etmesi ve devamlı olması. Yani bir insan bu alanda eğitim görüyorsa ya da sanatı icra eden bir hattat ise her zaman kendi eksiğini tamamlamanın derdine düşmesi gerekiyor ve geçmiş hat üstadlarından her zaman ilham alması gerekiyor. Hem bir öğrencinin hem bir hattatın bunu her zaman yapması lazım. Çünkü e, görsel sanatlarda ve özellikle hat sanatı gibi çizgiden oluşan bir sanatta ise görsel olarak nazariyatı geliştirmek, eserlerden ilham almak bu çok önemli bir husustur.
Kıymetli dostlar, hüsnü hat sanatının geçmişine baktığımızda bütün hat üstadları birbirlerinden ilham almışlardır. Mesela İbn Mukle kendisinden önceki hattatlardan ve hocalarından ilham alarak Aklam-ı Sitte'yi ortaya koymuştur. Yine ondan sonra gelen İbn Bevvab, İbn Mukle'yi takip ederek onun yazılarını dikkatli bir şekilde incelemiş, yazıda gelişmeleri o, o şekilde yapabilmiştir. Yine Şeyh Hamdullah'a baktığımızda Yakut el-Mustasimi'nin yazılarını çok ince bir şekilde eleyerek çok dikkatli bir şekilde incelemiş ve onun yazısından ilham alarak Osmanlı Hat ekolünü başlatmıştır. Yine Hafız Osman'a baktığımızda yine aynı şekilde Şeyh Hamdullah'tan ilham almış, onun yazılarından istifade etmiştir. Aralarında yüz yıl iki yüz yıllık bir süreç vardır. Aslında birisi hayattayken diğeri vefat edeli yüz yılı belki aşmış durumdayken bu tarz bir istifade söz konusudur. Bugün de aynı şekilde hat üstadları Osmanlı son dönem hattatlarının bırakmış olduğu eserlerden ilham alarak kendi önlerine bu şekilde bakmaktadırlar. Bu da aslında bu yolun en güzel edeplerinden bir tanesidir. Yine kıymetli dostlar, hat sanatında kullanılan terimleri doğru kullanmak, bunları doğru bir şekilde ifade etmek gerekir. Bu terimler de üstadlarımızdan aktarılarak bize gelmiş terimlerdir. Mesela hattat dediğimiz zaman hat sanatını icra eden kişi anlamına gelir. Ama bugün e, maalesef bazen şöyle ifadeler duyuyoruz ki hiç doğru ifadeler değildir. Mesela hatçı, tezhipçi e, gibi tabirler aslında son dönem kültür yozlaşmasının getirdiği yanlış tabirlerdir. Bu tarz tabirlerden uzak durmak lazım. Çünkü bu işin, bu yolun doğru bir şekilde bir sonraki nesle aktarılması için hem hocaların çok dikkat etmesi gerekiyor, hem de hat talebelerinin de bu hususa çok özen göstermesi gerekiyor. Yani bir hattat, hatçı kelimesini kullanırsa hem sanata zarar gelecektir hem de bu işin maneviyatı açısından, edepleri açısından çok uygun olmayacaktır. O yüzden öğrenciler de bu konuda çok azami gayret göstermeleri gerekiyor. Yine hüsnü hat sanatının edeplerinden, en önemli edeplerinden bir tanesi de üstadların hayatlarını araştırması, hangi dönemde e, neler yapmışlar, nasıl yaşamışlar, bu hayat hikayelerini araştırması, onların hayat hikayelerinden de ilhamlar alması e, bu işin yine edeplerindendir. Çünkü hüsnü hat sanatı sadece yazı yazmaktan, güzel yazıdan ibaret bir sanat değildir. O yüzden bu büyük bir ilimdir hem de sanattır. Geçmiş tarihinden, üstadların hayat hikayelerinden, yazılarından ve bunları araştırmaya meraklı olarak hareket ederse bir insan, o zaman gerçekten bu alanda başarılı olur.
Başta da söylediğimiz gibi edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy ol tacı emin ol her beladan. Bakın o kadar güzel bir şekilde özetlemiş ki bu söz. Bu sözü düşünürsek zaten her işimizde edebe dikkat ettiğim, etmemiz gerektiğinin farkına varırız. Kıymetli dostlar, bu konularla ilgili sizlere şu an bunları paylaştık. Yine aklınıza takılan, bizim anlatmadığımız durumlar varsa siz bunları yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoları beğenerek, paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü bu alanda YouTube'da bu bilgileri paylaşan tek kanalız diyebiliriz. Çünkü düzenli olarak size Türk İslam sanatları ve özellikle hüsnü hat alanında bilgileri paylaşmaya gayret ediyoruz. Yine yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Böyle yaparsanız yeni videolardan da haberdar olursunuz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.